Gençler B- B'ye gidiyorum.
Niye kızıyorsun işte?
Yok canım estağfurullah, niye kızayım?
Ben de B'deyim. Fatih ya da Fatih abi B'ci abi ya.
Hocam salı günü senle şey oynayalım ya. Sürekli akın geliyor dediğin şey var ya oyun.
Fatih abi sen git B'ye.
Onu oynayalım seninle.
Fatih abi taktiği biliyorsun. Atıyorsun de ateşi şeye, çukura.
Hikayeler artık seni sarmaz. At Fatih ateşi. Fatih buradan geliyorlar, at ateşi. Oğlum flash niye atıyorsun?
Evet var mı işi?
Fatih sağ olsun flash manyağı yaptı bizi.
Adamlar sizde mi?
Hepsi B'de mi?
Mit mit mit.
Bayağı kişi var.
Mit gelmişler ya.
Ya tünele bak, B'ye git ya.
Mit mit enişte. Hepsi mit.
Tünel geldi. Tünel geldi iki kişi. İki kişi tünel geldi.
Abi.
Öl be artık.
Pencere pencere.
Allahu Ekber ya.
Hadi sen destek ver destek ver. Hadi destek ver.
Halit sen.
Durma.
Bravo Enes be. Helal sana. Bu arada Rift Lord zorlukları kasıyorum ama yoruyor. Vallahi dediğim gibi eğer o Rift Lord dediğin benim söylediğimse o bölümü oynayabiliriz inşallah. Ben de merak ediyorum çünkü. O sürekli akınların geldiğinde nasıl olduğunu.
Neredesiniz?
Ben B'ye gidiyorum yine ya.
Fatih abi.
Ama lütfen beni yalnız bırakmayın. Fatih de çekti gitti beni orada yalnız bıraktı.
Sen Fatih abi yanında enişte.
Gidiyor abicim, bu adam sabırsız duramıyor ki. Adama diyorum ki Uhud tepesinin okçuları gibi bekle diyorum, beklemiyor.
Ha.
Oğlum mid dediler, ben de mid dedim.
Aa, o da kötüymüş o zaman.
Enişte adam infoyu uyuyor yani. Senin gibi dedi ki pusmuyor.
Ben bakıyorum buraya.
Şimdi bakıyorum.
Short galiba. Efe sen mi baktın?
Fatih biraz zor oluyor biliyor musun? Hem chat'e bakmak hem buraya bakmak.
Short short.
Bak.
Hepsi mi orada?
Ben gidiyorum, sen buraya bak.
Bomba short'ta kırk yedi. Biri öldü.
Long, long iki. Long iki.
Short'taysa geliyorum abi.
Long iki.
Arkada abi arkada. Herkes aynı yerden gidiyor.
Long iki. Long iki.
Biri mid'de düştü.
Mid mi düştü? Enişte B, biri B'ye baksın enişte. O long'daki bombayı aldı, short'taki bombayı aldı gitti.
Long temiz.
Bir kişi kaldı.
Lan yedim burada. Mid'de adam. Mid'den niye yedim ben?
Mid'de mi?
Evet.
Short'tan belki dönmüştür, bir şey olmuştur.
Mid
Tamam ben A'dayım, siz takılın.
Abi A'da kalın.
temiz.
A'dayım, siz takılın.
Abi.
Gözünüzün önündeki bombayı nasıl verdiniz adama peki ya?
Tamam sıkalım B'de.
Ben A'dayım A'dayım. Allah.
Long'da.
Long'da mı?
Long'da.
Ömer var orada. Yapacak bir şey yok.
Tam o adam mı diye dönerken kafama yedim.
B'ye gidiyorum.
Ben de ben.
Fatih sen bomba aldın mı? Aldın. Tamam. Önce sen at sonra ben atayım. İkimiz aynı anda atmayalım.
Sen flash at, ben bomba atayım.
Oo.
Abi ördek de oradan nasıl tek atıyorsun ya?
Atlar enişte.
Kaskım da vardı ha kafamda.
Ömer short, short mu var?
Yok.
Fatih B'de teksin ha.
Tünel yok, tünel yok.
Long geldi Ömer.
Long geldi.
Ömer long.
Long long long. Hepsi long. Hepsi long lan.
Bravo Halit.
Short'u vurdum.
Ulan helal sana Halit be.
Bir tane daha short var. Bir tane daha short var.
Bomba long'da düştü bu arada.
Long'da düştü bomba.
Short bitti.
Ha çukurda çukurda biri çukurda.
Çukurda çukurda. Çukurda. Çukurda çukurda adam çukurda.
Tamam, tek kişi kaldı zaten.
O da çukurda.
Adam çukurda bombayı alamaz. Bombayı alamaz.
Ya sen mi falan skorda ben benim silah değiştiririm ya.
Long'dan birini sızarsanız vurursunuz ya.
Long mu?
Evet. Abi çukurda çukurda adam.
Çukurda aynen long çukur.
A W P'si var dikkat edin ama. Ya da diğer sniper olabilir. Halit ya.
Abi bilerek ya bilerek değil de risk alarak. Apple vuracak şimdi o.
Sakin Enes. Hiç acelen yok. Hiç acelen yok Enes. Heyecan yapma Enes.
Enes sende. Sende sen, sende nasıl çık? Ma
Lan adamsın ya. Bravo.
Silah çeksene de.
Parası olmadan pa- silah verir mi? Halit.
Yok yok. E- Eko Eko Eko.
Ne istiyorsun? Ne gerek? Hep, şu an hepimizin silah var. Senin ilk yapmanın ma- manası yok.
Biz, bende ve atı param var.
M on altı var o zaman ya. M dört A S.
Ha, ben atıyorum. Ben atıyorum. Attım.
Eyvallah.
Orada bekliyor yine midde biri.
Bekle mi?
Fatih orayı keşke bana bıraksan. Ha, ama sende sniper varmış.
Short bakıyorum.
Lan niye flash attın?
Tamam ben bittiyim o zaman.
Sen mi atacaksın?
Ben attım ben attım.
Long. Sen misin Efe?
Short var.
Long üç kişi.
İki, iki, iki tane short daldı.
Şş, midde biri öldü.
E- en az en az iki long.
İki tane daha var short.
En az iki long.
Long var mı? Long varmış. Sen ölmüşsün. Ben sen ölmedin diye bu kadar rahat oynuyordum.
Ulan nereden?
Dedim ya arkadaşlar falan.
Ulan oradan vurdu beni.
Oldu hemen gördüm Fatih.
Niye söylemiyorsunuz?
Helal.
Ulan Fatih mermi manyağı yaptı.
Ah,
Fatih short'tan ilerle.
A W
elli yedi o.
O bomba yok Fatih abi.
A W P A W P'si olsa
Yarı
Keşke A W
var ya
canlı.
P'yi A W P'yi bırakmasaydım ki.
ölmüştü.
Ha, A W P değil miydi o silah?
Yok. A W P olsa hepsi
Hmm, pardon.
Abi tek Fatih abi tek tek sık.
ölmüştü.
Abi, Fatih abi ses var ses var. Abi sesini verdi sana.
Tam pusu surdum. Bomba orada.
Bomba burada.
Öyle pusma arkan, arkana da bak.
Bence bekle.
Fatih abi soldan gelebilir. Bir de soldan gelebilir.
Hı.
Ben bence Fatih ölür diyenler.
Geldi. Ses duydum.
Hocam.
Abi ben güven ben güveniyorum abi.
Arkana dikkat et.
Win.
Fatih heyecan yapma.
Eli titriyor bak bak.
Ölmezsen kuramaz.
Bence
Abi Fatih abi bir arkana bak. Lan ben ne kadar... <laughs> Fatih abi özür dilerim ya. <laughs>
<laughs>
ben ben dedim. Yani chat
Abi benden ama yok abi Fatih abi benden kaynaklı. Bu benim acemiliğimdi.
chat chat kalabalık olsaydı inan var ya şey açardım yani.
Yani şu an oyunu ben yok kesinlikle yani oyunu
Abi ne oldu?
Oylama.
Onlardan o.
ben kaybetmiş gibi düşünün yani. Fatih abi de ben kaybettim oyunu.
<laughs> Ben anlamam baba.
Fatih abi sesi mi kapalı?
Yo çok konuşmuyor galiba. Mid'den bakıyor biri yine.
Ah be.
Abi yapmayın. Aa, long geliyor ha. En az iki kişi long.
Lan niye atıyorsun hemen flash'ı?
Efe miktarı şeyim var. A P'm var. İnşallah kullan.
Tünel boş, A dön abi. A dön abi A.
Geldi geldi tünel geldi Fatih.
Ben benim o ben. Siz A dönün.
Ha pardon döndüm.
Long geliyor. Sustum şu an.
Adam akıllı silah yok ki.
Long geldi.
Bakıyorum. Short'ta kimse var mı bizden?
T yardım, T yardım. Ne işte yardım yardım. Tutma.
Ulan ulan oğlum kaçamıyorum mermilerden.
Short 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 short. Short short.
Short.
Al al A W P'yi al, A W P'yi al.
Efe short.
Short da Ömer.
Ben ölüyorum.
Şey e,
Long, ben long'tayım.
Adama short.
Fatih short. Bombayı.
Ya bomba adam yerde. Fatih abi rushlama.
sıkıntı yok. Tamam. Bombayı görüyor Efor.
Enes, Enes okey ya.
Görüyorum da inşallah solda.
Çok güzel. Diğeri de orada yavrum. Az önce diyor benim diyor arkadan dolandığım gibi inşallah adam da dolanmaz diyor.
Tamam Enes'te ya. Evet.
Hayır. Ha?
Enes heyecan yapma. Enes ölmezsen kuramaz Enes.
Hayır.
<laughs>
yetmiş yemiş ya. yetmiş yemiş.
yetmiş yemiş ama yetmemiş.
Aynen.
Eko yapak.
Espriye gel be.
Yapabiliriz.
Güzel espri. Tamam teşekkür.
Yani işte Eko, Eko'ydu oğlum.
Yayından çıkmayın arkadaşlar. Sadece şakaydı.
Eko muyduk?
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Long rush.
Ulan hadi Enes'in taktiği yine be. Bu sefer de tutar.
Bu sefer işe yaramayabilir.
Göreceğiz.
E canımız sağ olsun.
Ah be abi be.
Abi benim bakıyorum. Fatih abi. Halit benim Halit.
Ben vurdum. Özür dilerim.
Hocam hayırlı geceler. Teşekkür ettim. Ayağına sağlık. Görüşmek üzere inşallah.
Kendi base'i.
Arkanız geliyor.
Abi çok az canı var.
Yön.
Ee, sağdaydı Efor.
Bomba düştü mü? Düşmedi mi bomba?
Adam lan ortada adam. Midin oradaki kutu nerede lan? Kutunun orada, midin oradaki kutu. Efe pusuyordu orada. Kanası var.
Ömer be.
Orada.
Orada pusuyor.
Duydu.
Kanası var ha. Duydu.
Ah be.
İyi iyi.
Bunu yapmayacaktım.
Gençler kötü kötü olduk ha.
Bence iyi de Eko, Eko eldik sonuçta.
Ben B'yi alıyorum.
Ya abi gördüğün gibi adamlar yine kırmızı çizgimi geçtiler. Leşimize sıktılar.
Öyle mi? Oo, ayıp etmişler abi.
Her şeyin sonu.
Ayıp etmişler abi.
Ben bir şey deneyeceğim.
İki kişi midden bekliyor. Mid, midde bekliyor lan.
Tamam mid mid var.
Short bakan var mı?
Long geldi. Ses var. Molotov attı.
Bir de short baksa güzel olabilirdi de.
Bekle yanına ineyim o zaman. A W P'si var diye yakın gireyim dedim mi?
Abi ben çukurdan başladım da çukur boş. Enişte B boş.
Long şey short'un biri gitti.
Süper. Süper.
Mid'de bir kişi aldım.
Çok iyisin Fatih.
Bir kişi smoke attı. Bomba var galiba orada Efor.
Ben long bakıyorum şu an.
Bombayı aldı büyük ihtimalle.
Neresi? Short geldi sanki.
Efor üç kişi, üç kişi short, üç kişi short, üç kişi short. Hepsi short, hepsi short.
Hayır. A'da A'da.
Abi nasıl bir arkamızdan vurdu ya.
Ömer arkalayacak, dur Ömer. Abi nasıl duydu seni o ya?
Abi A W P'ler işi değiştiriyor ya. Bu çocuk iyi oynuyor A W P'yi.
Aynen. Evet evet. A B yön.
Evet. O sıkıyor vuruyor vallahi. Çatıdan atladı.
Birinin A W P çekip o çocuğu vurması lazım.
Benim ne yapmam lazım biliyor musun enişte? Kim benim long flash'ımı atacak?
Ne yapman lazım? Kimin long flash'ı atacak? Evet arkadaşlar.
Ben ben
Tamam boş verin abi. Ben long'tan ben long'tan ölmek gideceğim ama adamı öldürmeye gideceğim.
ben flash atsam kör olacağım.
Abi sen atma bence.
A B'ye
Ne da neyse abi.
mid var. B'ye basacak ha bunlar. Haberiniz olsun.
Abi siz, abi siz gelmeyin. Fatih abi sen keşke gelmeseydin ya.
Ama biri düştü karşıdan. Short gelebilirler. Bir de bir sürü smoke geldi.
Fatih abi pus.
Short geliyor gençler.
Hepsi short mu, ona göre geleyim.
Flash'ı ben attım.
Vallahi bilmiyorum, hepsi short.
Flash'tan dolayı dediyse.
Yok yok. Oradan geldiğini gördüm ben.
Fatih abi. Fatih abi pus pus.
İnfo var mı?
Fatih abi sen fenasın ya.
Short'talar ha.
Hepsi mi?
Long yok değil mi?
Yani iki iki rahat var.
Ben arkalamaya çalışacağım.
Short bir düştü.
Süper.
Bomba düştü.
Lan ben nasıl öldüm? Ben adamı görmedim bile ya.
Bu.
Ulan ben şeyin arkasındayım.
Short short.
Ya
Kutunun.
Ya bunun
solunda Halit.
Be Halit.
Vallahi bu benim kolsuzluğumdu. Erken sıktım.
Abi ben ikide ben ikide altı gidiyorum ya.
Ah be gözüm be.
Erken sıktım. Bu benim kolsuzluğum.
B R yapak mı? Ya da ne yapak Enes?
Bence B'yi rushlayak gitsin ya.
Bence de.
Ben dalıyorum B'ye. Allah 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 Allah.
Bey anasını satayım.
Çok kötü el verdik. Hadi hadi döner buradan daha.
Nerede mi? Abi.
Daha çok var.
Dönebilir Ömer. Bu eli alırsak döner.
Durma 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 durma.
Dönebilir Necdet abi.
Helal be.
Oy.
Pencere pencere pencere.
Vurdum şeyi. Bitti orası Fatih abi.
Bomba kimde? Bomba kimde?
Orası bitti Fatih abi.
Bomba kimde?
Bende bende.
Vur bombayı.
Kur abicim, kur abi.
Koruyun beni, kuruyorum.
Abi
Geldi. Mid. Enişte çık. Sen, tamam sen oraya bak.
Tünel.
hile mi bu ya?
Nasıl lan?
Nereden vurdu?
Abi kafaya tek atıyor adam. Camdan. Camda camda.
Görmedim bile.
Biri midde işte. Bir kişi kaldı. Bravo, hadi gençler döndük.
Adamsın. Ama bu hile gibi. Ben adamı hiçbir yerde görmezken ölüyorum.
Abi ben de anlamadım ya.
Ben şu an hileli bir şey görmedim ama.
Yok ya hile derken.
Yok ben hile demiyorum da.
Yo, adam, adam iyi oynuyor.
Yok hile derken abi çok
İleri.
Ömer.
iyi oynuyor.
Longa flash atıyorum, bas.
Abi o zaman
Efur.
Mid'den
çektim.
Ben adamı görmeden ölüyorum Efur.
ördek var, mid'den var.
Ömer atıyorum flash. Hazır mısın?
Ha enişte beni bloklama enişte.
Çok iyi.
Enişte beni.
Ama
Enişte. <laughs>
Ha?
Adamsın lan Fatih abi.
Gel
Ördek var.
Rush yapıyor muyuz?
abi gel abi gel abi gel abi gel gel gel.
sağa dikkat et abi, yalnız oradan yeme.
Gel abi gel abi gel abi gel abi. Bomba kimde? Bomba kimde? Bomba kimde?
Bomba kimde lan?
Fatih abi gelmen lazım.
Eyvah ya.
Bom bomba sarı.
Çok kötü oldu.
Lan Fatih bomba sende, en arkada kalmışsın ya.
Lan oğlum onlara çıktı. Lan pusmuş pusmuş.
Pusmuş buraya ya.
Evet pusmuş. Aldınız mı onu? Almadınız.
Neresi lan?
Fatih abi orada orada. Fatih abi.
Fatih kur bombayı kur Fatih. Az sağa git. Tamam bombayı kur bombayı.
on sekiz canım var.
Gençler üçe birsiniz.
Adam kutunun arkasına pusmuş ya.
Geliyor on sekiz canım var.
Fatih abi gördün mü onu? Fatih abi yardım et. Hadi. Tamam sıkıntı yok olur.
Lan helal Fatih be.
Adam. Aa Efur da varmış ya tamam.
Adam pus. Adam güzel pusmuş ama helal olsun. Tebrik ederim.
Canım azdı ya. Harbiden güzel pusmuş ama.
Ne?
Gençler kim benim flash'ımı atacak? <laughs>
Al ben.
Ben atayım. Ama orada duruyorsun abi sen yani geçmiyorsun ki.
Ben tamam.
Ama orada adam olursa nasıl geçen paşam?
Bomba bende yalnız.
Ulan dörde
Halit arkamızdan gel.
Eşyalar neyse flash'ı niçin biliyor musun?
Long long.
Adam varsa kör edecektin.
Geçin siz, ben flash'ınızı attım.
abi B'ye üç kişi gitti ha. B'ye üç kişi gitti.
Tamam.
Buradalar buradalar.
Abi yanıyorsun.
<laughs>
Abi bu sefer de bas dediniz bastım, ne yapabilirim?
Ama ateşe de atlama abi.
İki kişi var orada en az.
Abi geç kaldım.
Biri öldü.
Hayır.
Birine vurdum.
En az iki kişi var orada.
<laughs>
Ya ama mermi
Nerede bu?
Long'a bak long'a.
mitte mitte aşağıda.
A W P mi?
Abi neredesiniz?
Ah be abi be.
A'yı bastım ben.
Abi mid
Önünde.
iyi oynuyorlar ya.
beş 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 iyidir. Aa Fatih abi. Fatih abi.
Alt sonra short gelecek ya, haberin olsun.
Abi
Fatih abi bir şok. İyi Fatih abi gelin ben.
Dörde bir daha almayacağım ya. Vuruyorum vuruyorum.
Abi o silahı hiç alma daha iyi.
Abi bence iyidir. Atacağım mı flash'ımı? Fatih abi.
Kime diyorsun?
Ne yapacağım?
E koy.
Nereye giriyorsun Ömer?
Basın abi.
B rush yapalım mı?
Hayır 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 hayır.
B R
Flash at flash var.
Flash.
Gir abi gir gir be.
Al Ömer.
Ama
Long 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 long.
İyidir. Atmayı bilmiyor musun?
Ha, tamam atıyorum biliyorum.
A W P var ama bir de şimdi başlamayalım.
Atacağım inşallah.
Bilmiyor musun?
Attım. Attım attım.
Attı attı.
Geç aldık. Abi hepsi hepsi orada. Hepsi orada kaçın.
Kapının arkasına
Fatih abi A W P var sende. Fatih abi A W P var sende.
Hepsi long.
Dön abi buradan. Dön abi buradan.
B'ye dön.
Molotof attım oraya. Abi Allah aşkına nasıl ya?
Ve bir, bir daha var.
Arkandan geliyor Halit.
Helal.
Sol. Lan ikisi de aynı anda geldi be.
Bizim base.
Geçemedim oraya ya.
İkisi de bizim base. Ama üç kişiler.
Bomba nerede?
Bomba G G.
Ah be. Ulan çok güzel döndürmüştük ya. Bunlar niye vurdular lan birbirlerini?
Söylüyor.
Niye vurdular?
Süren var Enes. Sakin ol, heyecan yapma.
Save, safeleyebilirsin hepiniz.
Aa ne oluyor ya?
Oyun zevklensin istiyorlar.
Solda A P var.
Büyük ihtimalle A W P aldı.
Ya bunlar ne yaptı ben anlamadım.
Ben de anlamadım.
Biri, hayır ben anladım.
Anlaşmazlık çıktı aralarında herhalde.
O Torgax mı ne arkadaşını vurdu. Oyundan atıldı.
Ya var öyle. Aa şerefsizler ya. Kendine vurdurtuyor.
Sakin Fatih'im, sakin canım hiç.
Abi bizi ilgilendirmiyor, biz oyunumuza bakalım.
Aynen öyle.
Yok şu an sat- sattılar oyunu ya. Şu an bence oyun, win oynamıyor.
Neyi, neyi paylaşamadılarsa.
A W P'si var. Adamın A W P'si var. Büyük ihtimalle şey yapıyor, koruyor.
Duydum beyler duydun. A W P'si var bir de.
Gençler bomba bende.
Nereye gidiyoruz?
Bilmem nereye istiyorsunuz.
Ne diyorsunuz?
Fark etmez bana. B B. Basalım B'yi. Flash atıp basıyorum gençler.
Olur.
Yalnız yanıcı atıyorlar. O yüzden dikkat edin.
Fatih bekle. Bas Fatih.
Adam <laughs> kendi yiyor.
Ah! Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede Halit?
Abi bomba kimde abi? Bomba kimde?
Bu da bilmiyorum.
Bomba bende.
Abi ses ver. Hadi.
Ah, beş canlı midde. beş canlı.
Gel gel Halit. Koru beni Halit.
Nereye gitti lan? Buradaydı.
Abi nereye gitti lan bu?
Sesini duydum. Pencere mi?
B'dekilerin biri beş canlı. beş canlı öldü.
Nasıl bulam yetmiş mi oğlum ya?
Nasıl lan?
Abi ne yapıyorsunuz?
Lan abi arkaya
Yapma be abi.
Nasıl vuramadınız?
Biz o-
Ben yok benim kol- benim hatam ben vuramadım. Önüm, önümdeki adamı vuramadım ya. Önümdeki adamı vuramadım.
satıyoruz ama.
Harbiden satıyoruz yani.
Önündeki adamı niye vuramıyorsun Ömer?
Ben kolsuzum.
Ekoyum. Ekoyum. Ne yapıyoruz?
Komutan. Söyle bakalım. Ömer çabuk söyle.
Vallahi ben short'u sisteme çalışacağım. Short'tan gireceğim tek başıma. On numarasıyız.
Oha lan adam A W P ile oradan buraya bakıyor.
Yapma be.
Buradan giremezsiniz gençler.
Aa,
otuz canı var.
Şaka gibi adam ya. Tek atıyor duruyor ya. Tek atıyor ya. Öyle bir şey mi var ya?
Sıkıntı yok abi. Döner.
Ama et döner. Sattık oyunu.
Abi giriyorum ya artık Allah kerim.
Gir gir B'ye gir B'ye.
Haberiniz olsun. Bomba sende mi Ömer?
Aha Ömer'de.
Aynen.
Gir B'ye abi, gir B'ye abi. Yapacak bir şey yok.
B'ye sokmazlar abi.
Abi bir vs dördün yok mu sanki ya?
Helal.
Hadi be.
Ah be ulan be. Çok iyiydi Ömer.
Helal helal.
Çok iyi, çok iyi diren.
O A V P, A W P'yi işaretledim. Sonra.
Ah, hepsi A W P'li ya. Çok iyi direndin ya.
Taktik yok bende.
B R H yapalım mı?
Bence short'tan başlayalım.
Abi ben B'ye giriyorum.
Abi. Short'tan bizi vururlar. A W P vurur abi.
B'den basıyorum abi.
Flash at.
Flash'ı atıyorum basıyorum Fatih. Hiç. Bir kişi var burada.
Yapıyorum.
A W P'yi düşürdüm. Gel A W P'yi al birini.
Kim bombayı? Bomba nerede?
Kuramen, Kuramen kimde?
Ben de pardon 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 geliyorum.
Ben tünele bakıyorum. Siz
Aa yandım.
ben tünele bakıyorum.
Tünel geldi. Tünel. Ay, pardon, pardon, pardon.
Benim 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 benim. Benim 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 benim.
Pencereye bakın. Ben tünele bakıyorum.
Abi kurun birisi.
Abi bombayı kurma.
Bomba kursun artık.
Körüm. Tünel geliyor galiba.
A W P gitti.
Çok iyisin. Biri daha var duvarın dibinde.
Pencere.
Lan körken vurdu, helal olsun ya. Vallahi helal olsun, körken vurdu ya.
Ulan nasıl ölmüyorsun? doksan vurmuşum ya.
Al A W P'yi, Fatih abi, A W P al, A W P al, Fatih abi.
Nerede lan A W P? Aldım valla. Long yapalım mı?
Ben de alıp
A W P'yi aldın tabii. Long yapalım mı? Ba- Atıyorum flash'ınızı.
<laughs>
Fatih abi. Ne istiyorsun Fatih abi? Silah.
Enes önden geç Enes.
Ara.
At.
Enes önden koş Enes.
Dur dur ben mid bakacağım hızlıca. Siz gidin.
Sen bak Ümit.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk atıyorum flash'ınızı.
Arkada kaldım ama.
Attım flash'ınızı.
Evet.
Abi geç aldım, geç aldım.
Abi Allah aşkına ya. Azıcık azıcık hızlı ya.
Aman abi ben kör oldum abi.
Siz-
Gel abi gel abi gel abi gel abi.
Tamam abi tamam.
Serbest.
Abi sağa dikkat, sağa dikkat, sağa dikkat.
Oo. Short var bir tane. Onu alırsın. Aldın onu. Short var. Koşun.
Arabam var Cihat abi.
Hayır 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 gel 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 gel.
Koş koş koş.
Short var.
Lan oğlum.
Abi sisin içinde adam ya. Sisin içinde.
Aşağıda biri. Solunda Halit. Solunda. Orada. Sisin içinde aynen.
Kur alet bombayı sisin içinde adam.
Fatih abi alttamış, alttaymış. Fatih abi altta, altta.
Geldi.
Zıplıyor bak.
Oğlum ne yapıyor lan bu?
Orada aynen.
Halit zıpla. Bravo
Ya
Helal.
Fatih be.
adamsın be. Çok iyiydi.